Biz size niye diyoruz ki tefsirsiz meal okumak haramdır? Tefsirsiz meal okumak haramdır. Tefsirsiz meal okumak haramdır.
Adam diyor Kur'an meali okumak haramdır diyor. Kur'an meali okursanız dinden çıkarsınız diyor. Doğru diyor. Kur'an meali okursanız onun dininden çıkarsınız kes. Çünkü onunki din değil. Nerede bir yalan varsa, nerede bir uydurma varsa, nerede bir hezeyan varsa din adına onları anlatıyorlar. Milletin çocukları ateist oluyor. Olur tabii. Bu kadar uydurmanın piyasada dolaştığı bir ortamda Allah'ın ayetlerine susun demek, Allah'ın kitabının buyruklarını reddetmek demektir. Senin anlattığın dini aklı başında bir adam dinleyip de Müslüman kalması mümkün değil ki. Öyle bir din yok. Allah'a iftiralardan oluşan bir takım hezeyanlar, başka bir şey değil. Adama ayet okusana bu konuda diyorum. Biz diyor ki biz ayetten anlamayız. Ayetten anlamıyorsan lütfen sus. Bana ayet okuma diyor adam ya. Bana ayet okuma diyene ne diyeceksin? Ne okuyacağım? Ne okuyayım yani? Allah'ın dini ise bunun konusu ayettir. Tamam, biz ayeti senin kadar bilmiyoruz. Sus o zaman. Niye din adına Allah'ın kitabını sessizliğe terk ediyorsun kardeş?